Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Saat sabah sekiz. Yüzümden de anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Bugün de sizlere vloglamak istedim. Yogaya gidiyoruz. Onu çekeceğim. Aslında üç kere gittim. Bu dördüncü. Ama dedim ki bugün bir çekmeye başlayayım. Umarım beğenirsiniz.
Nefeste it, sırtını eğdir. Dumbbell'ları çalış. Çek dizi karna, sırtın kabarsın. Bırakarak kalacağım. Aşağıya iter gibi bakışını yukarı it. Nefes çek. Son tekrar. Membranı yukarıya doğru it. Yerleş. Evet. Geldiğinde omuzlar, kulaklar geriye gönder. Gel sola doğru. Yüksel yukarı. Üç. Omur, omur, üst. Uzat sola. Nefes. Nefesini al. Alışını gör. Evet. Bedenini bir mata doğru bırak. Verdim. Kuvvetli kulaklar. Sol omzunu iki tut. Bakışını sol. Üç. İki. Kollarını aç. Aldım. Sola doğru. Sol yukarı, kolumu kaldır. İşte. Aşağı yukarı son turdasın. Su gibi alt çeneyi içeri, sırtı yukarı, gövdeyi yukarıya çıkmaya başla.
Evet arkadaşlar, biz yogadan çıktık. Şimdi kahvaltıya geldik.
Ceren sen atsana bana.
Ne, ne yapayım?
Şunu bölüşebiliriz direkt. Sinek al oradan.
Kız olabilir miyim?
Hayır.
Lütfen. Ha, burada da
Hayır.
Çok güzel böyle gölü falan olan tatlış bir yer.
Arkadaşlar birazdan A T V süreceğim. Heyecanlıyım.
Bu heyecanlı halim mi?
<laughs> Çok heyecanlıyım şu an.
Evet. Heyecanlıyım ama poker face. Çok heyecanlıyım.
Elim ayağım titriyor. Bayağıdır sürmüyordum. En son Kapadokya'da sürdüm.
Ben Habib abiden sonra arabayı çalıyorum o zaman.
Ama onu siz görmediniz. Çünkü vlog çekmemiştim o zaman.
Tamam anlaştık. Sen ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, biz dart oynamaya geldik hep beraber. Ders de burada. Beyza da burada. <laughs> Evet, şu an kafa kafaya gidiyoruz arkadaşlar. Heyecanlı bir bekleyiş hakim. Olsun olsun, geliyor geliyor.
Tebrik tebrik ederim.
Kaybettik. Var mı sevinciniz?
Yoktur. Ben attım.
Kazandık.
Kafaya gittiğini söylemiştim. Başa baş.
Dersi kötü bir olduğu için onları sildi, ben düzelttim hemen. Böyleydi yani.
Bu şekildeydi. Ve bir şey diyeceğim, bir tanesini de Beyza attı bu arada onların. O yüzden. Ama yapacak bir şey yok.
Şey, tebrik kabul ederim. Teşekkürler.
Ben bir süre burada. Arkadaşlar düşmeli oynayacakmışız. Şöyle oluyormuş. Atıyorum ben yirmi attım toplamda. üç tane hakkım var. İşte benden sonra atan kişinin yirmi bir atması gerekiyor. Eğer daha az bir sayı atarsa işte canı gidiyor. altı canla beraber oynayacağız falan. Böyle bir şey. Ay ne alaka ama şimdi Galatasaray'ı niye karıştırıyorsun?
Ama böyle bu şarkı.
Abi ay yürüyün ya.
O yüzden sessizlik yaptılar hani. Biliyor herkes böyle.
Ceren elenecek.
Önce ben eleneceğim.
Ceren sonuncu olacak.
Evet arkadaşlar, finale Beyza ile Mete kaldı. Ve aralarında yarışıyorlar şu an. Ben şey ama böyle belgesel tadında size çekeceğim.
on sekiz attım yine.
on sekiz attı. Şimdi Mete'nin kırk üstü atması gerekiyor. Evet, atışları bekliyoruz arkadaşlar.
yirmi.
yirmi attı.
Dışarıda.
Dışarı attı. Ve yine kırkı geçemedi. Şimdi Beyza'nın bir şansı daha var. Evet, çok kıran kırana gidiyor mücadele.
Çok büyük attım.
Bakalım. yirmi attı.
Gördün mü? Nasıl geçemedin lan?
E, Beyza kazanmadı mı işte?
Şimdi Mete atamazsak elli dokuzun yani altmış atması lazım.
Ha. Evet, Mete'nin altmış atması gerekiyormuş.
Bir bitti, bay bay çao çao.
<laughs>
yirmi bir.
Atamadı ve
Double gelseydi kazanıyordum.
Beyza kazandı. Yes be. Ve birincimiz. Sonunda çok şükür birileri Mete'yi yendi.
Bir şey söyleyeceğim, benim için çok önemli. Konuşma yapmak istiyorum bir saniye.
Kesin biraz sesli konuş ama lütfen.
Benim için çok önemli çünkü yapabildiğim bir spor dalı buldum. İyiyim. Kapışmak isteyenleri bekliyorum.
Bak yine.
Faselis'e gidiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Ee, yüzeceğiz, yazı kapatacağız. Yazın son günü ilan ediyorum.
Evet.
Beni son gördüğünüzde benim saçlarım buradaydı.
Yazın son günü yirmi üçü Kasım'ın.
Burada.
Zaman çok hızlı.
Kasım yirmi üçte yazı kapatıyoruz. Niye? Çünkü Antalya cennet cennet. <laughs> Ya.
Çok acıktım. Ay açım.
Hatta maymundan çikolata şeyi de var.
Açım. Aç olanlar otursun. Aç, aç mısınız?
Ben arabayı döndürüp getireyim bu arada bence buraya.
Bence de.
Çikolatanın şeyleri kakao
Dilenci değilim, açım.
Poposunu yiyor. Bunun poposunu yazık ya.
maymunları. Onu da mesela işte şey yapıyorlar.
Bunun poposu çok e, şuralardan biraz gıdıklayabilir miyim?
Maymun maymun götünü.
Hayır.
Azıcık gıdıklayayım ne olur.
Hayır.
Azıcık gıdıklayayım
Hayır.
Hangi maymunun
azıcık.
Hayır çocuğu bırakma.
hangi maymunun götünü serpiyorum falan diye bazen tatlıları yapıyorum yani.
Hani Ülker ve Eti'yi kullanmıyordum herhalde.
Bilemez.
Onları alıyorum ben.
Bilemez.
Pahalı şeyler onlar ya hayvanlar.
Bebişini açtı. Bebişini yiyeceğiz şimdi bebişini.
Bir selam verin ya. Şimdi arabaya bindik gidiyoruz.
Zeynep'in şeyi gibi oldu. Zoktay diyor ya, abi ben niye zaten her şeyi anlatıyorum ki görüyorsunuz. <laughs> Görmüyorlar bana öyle bindiğimizi şu an.
Şimdi şöyle biz Faselis'e geldik. Antik kenti dolaşmaya. Ama burada durmayacağız. Çıralı'ya falan geçeceğiz yüksek ihtimal. Size göstereceğim. İlk defa geldim bu arada. yirmi iki yıllık Antalyalıyım. Bak millet burada piknik falan yapıyor. Sahili güzel. Size de çekeceğim etrafı. Antalya'mızın güzelliklerini tanıtalım efendim. Evet işte taş bunlar.
İşte Jessica.
Kanka ne istiyorsun işte? Adam.
İşte Jessica hep sana bahsettiğim yerler. Fırat, Dicle, Mezopotamya. Buradan şöyle yürülüyor.
Geçmişteki yük gemilerinin yük boşalttığı bir liman burası.
Ha. Ne var? Prenses falan var mıymış burada peki?
Liman kenti.
At, at yalanı.
Onu bilemem. Lan valla.
Normal. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Aa, bu ne?
Oha Adrianos.
<laughs>
Kanka portal açmışlar. <laughs> Merkeze portal açmış adam.
Egemen oyunculuğunu göremedim yalnız.
Ne diyeyim abi bununla ilgili oyunculuk?
Az önce
Belediye yapmış işte. Bence üç kapı ışıklardan buraya geliyor. Çat diye.
Belediye çalışıyor.
Abi belediye çalışıyor. Su girmiş bile.
Evet arkadaşlar, biz Çıralı'ya geldik. Olimpos'a pardon. Olimpos'a geldik artık. Gencoların yanına gidiyoruz. Saati kaçırdık biraz denize girmek için ama bakacağız. Böyle denizimiz, havamız bulutlu. Arkamda dağ manzaraları. Mükemmel. Evet arkadaşlar, tarihimiz yirmi üç Kasım ve biz denize girdik. İnanır mısınız, Antalya'da. Hayatımda daha önce hiç bu tarihlerde denize girmedim. En son işte yazın sonunda kapatırım normalde. Ama su çok güzeldi. Ve frisbee falan oynadık. Öyle oturuyoruz, takılıyoruz.